Bugün sizlerle birlikte tahmin ettiğiniz gibi Friday Night Funkin'in üçüncü bölümü geldi. Ben hep in the Cross. Bu sefer tek bir tane oynayacağım çünkü vaktim var. Aynen, gene vakit var. Bu bahane değildir. Hadi bakalım, başlıyoruz. Gene şu ibişleri bir yeneyim de gene çıldırsınlar. Bu sefer Sans'la bitti, Cuphead'de. Bu sefer sıra Bendy'nin Imminent Demise müziğinde. Ben videodan sonra sadece Imminent Demise müziğini geçtikten sonra videoyu kapatacağım. Çünkü diğer müzikleri daha reklam kısımlarını bitirmedim. Ondan şimdi zor. Şimdilik sadece Imminent Demise'e gireceğim. İleriki zamanlarda onlara da gireceğiz. Tabi ben reklamlardan ölmezsem yapabiliriz. <laughs> Hadi bu da bir espri olsun dedik. Azıcık sesimizi açalım. Bugün gene telefonu kırıyor muyuz beyler? Hadi bakalım geç.
1, 2, 3, go!
Evet, başlasın bakalım. Hadi. Bu arada biz karton karşımızda ya. Radyodan teyp çalar gibi müzik geliyor abi. Ama ben karakterimi değiştirdim bildiğin gibi. Müzik zaten 2,5 dakikalık falan. Bu da kısa videolarımdan. Shorts videoları gelecek gene. Hadi bakalım yolla koçum. Eğer bu arada ileriki zamanlarda Minecraft videolarımız gelecek. Bu kısımda gittiği için gelen notları göremiyorum. Evet, başlıyor. Bendy gelir. Geliyor gönlümün efendisi. Ha, burada geçme yok. Normalde skip butonu oluyordu. Bunda skip geçme butonu yok. Burada canımı götürüyor dikkat ederseniz.
Hadi bakalım. Yolla. Yolla kaderim mi yolla? Allah yanlış yapıyorum. Abi yalnız telefonun donmaları neden? Evet gibi. Ay ben senin de çenen kopsun Cahit. Hadi. Bitmek üzere. Yes. Bu easy'ydi. Bugünkü videomuz bu kadardı. Çünkü diğerlerinin reklamları bitirip o zaman oynayalım full wiki derim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.